Hazır yemek sektörü küresel krizde zorlu bir dönem geçirdi. Özellikle şirketlerin bu alanda kısıntıya gitmesi, bazı hazır yemek firmalarını da sistem dışına itti ne yazık ki. Büyük bir istihdamı karşılayan sektör istihdam azaltma yoluna da gitmişti. Son dönemde belediyelerin bu Ramazan'da iftar çadırı kurmama kararı hazır yemek sektörü için umut oldu. Çünkü evlere iftar servisi yapılacak. Bu da catering, hazır yemek sektörünün işini arttıracak. Yemek sektöründeki son durumu konuşacağız. İstanbul Yemek İstanbul Genel Koordinatörü Sayın Hüseyin Bozdağ konuğumuz. Hoş geldiniz Hüseyin Bey.
Hoş bulduk.
Evet, gerçekten Ramazan ayları sizin için adeta bir ölü sezondu ee, ki iftarın özellikle iş mesai saatlerinin sonrasına gelmesi de e, bu zorlu dönemi iyice büyütüyordu.
Hı hı, evet.
E, son dönemde Ramazan ayında iftar çadırlarının kaldırılması, iftarların eve servis edilmesi size nasıl yansıyacak? Sizin için e, iş hacmini arttıracak bir unsur mu?
Evet, şimdi e, bu konuya dönük iki tane önemli kriter var. Bir tanesi e, özellikle hijyen açısından e, ve denetim açısından çok önemli bir noktaya getirdi bu konuyu. İkincisi de ekonomik açıdan önemli bir konuyu noktaya getirdi. Ekonomik olarak baktığımızda e, aşağı yukarı bizim Ramazan ayı, yaz döneminde Ramazan ayında işlerimiz yüzde altmış kapasiteyle düşer. Bu düşüşün e, oranlamasına baktığınızda işte üç yüz milyon dolarlık bir e, Ramazan ayında e, iftar çadırlarıyla alakalı e, bir oluşan bir ekonomik bir değer var.
Evet.
Bu değer e, geçtiğimiz yıllarda hani e, çok da böyle kayıt altında olmadığı için bu takım, bu, bu tip işler hani e, direkt şu rakamdır diyemiyoruz ama hedeflediğimiz rakam buydu. Dolayısıyla bu sene e, Ramazan ayının e, belediyelerin iftar çadırlarının geri plana çekmesi e, ve evlere dağıtım olması demek bu kaybımızı yüzde otuzlar gibi geriye aldı. Yani bu şu anlama geliyor. Aşağı yukarı e, doksan milyon dolar daha işin hacmini artırdık. Yani üç yüz doksan milyon dolar gibi oluşacak. Belki dört yüz milyon dolara da ulaşabilir. Ama bunun en önemli özelliği biz zaten yıllardır hani yerel yönetimlerle bunu beraber yaptığımız gibi gözükse bile e, bu, bu sektörle ilgili, ilgili zaten iş adamların, özellikle hani Yemek İstanbul olarak biz yirmi beş yıldır bu işin içerisindeyiz ve yirmi beş yıldır zaten iş adamlarının özel iftar çadırlarını biz hazırlıyorduk.
Evet, sanki hani sektör bu işin içindeymiş gibi.
Ve bu iftar çadırlarında zaten insanlar gelip geçerken o anda ezan okunduktan sonraki anda otuz kırk kişinin yemeği oluyordu.
Bunu biz zaten sistematik olarak evlere değil ama evlerdeki insanlar işte evindeki tenceresini, kabını, kaşığını getirerek buradan alıp evlerine götürüyordu. Bu işin resmi bir hale gelmiş olması hem e, ekonomik anlamdaki bir canlılığı kazandırdı hem de daha çok amacına ulaştı bu işler. Çünkü biliyorsunuz dar gelirli ailelerin ve daha çok böyle işte kenar mahallelerin e, üzerinde kurulan çadırların büyük bir bölümünde insanlar evlerindeki ihtiyaçlarını karşılamak adına da geliyorlar. Yani o saatte dağıtılmış olan yemeğin ya da evlerine götürülecek olan dört çeşit yemeğin, sıcak bir yemeğin evlerinde o gün için yani bir kısmını yiyip bir kısmını belki sahurda, bir kısmını da sabah kahvaltı bile yapabileceği bir ortama doğmasından dolayı, en azından atılmaması gibi bir eğilimden dolayı bir kere her şeyden önce sosyal bir boyutu da değerlendirmiş oldu. Ama bir başka konu da, ikinci bir boyutu da biraz önce söylemiştim, hijyen ve denetim konusuydu. Çünkü bu yerel yönetimlerde on bir ay boyunca hiç çalışmayıp sadece bir aylığına iş adamları ortaya türerdi. En azından bunun önüne de bir nebze olsun geçildi. Çünkü catering sektöründe kayıt altında olan hiç olmazsa firmalardan bu yemekler alınarak bir, çünkü bir ürün lazım, bir mutfak lazım, bir mutfağın bir altyapısı lazım. O mutfağın altyapısında işte sefer tasları oluşacak, arabalar oluşacak vesaire derken yani bir kurum ya da bir şirketin bunun yapması elzem oldu.
Evet.
Yani bireysel olarak artık adam on bir ay boyunca yatıp bir ay boyunca kalkıp çıkıp ben Ramazan'da cateringçiyim ya da hazır yemek üretiyorum demesi de ortada bir noktada kalkmış oldu.
Evet, sektörün zaten en önemli yaralarından biri bu kayıt dışı üretim. Bu anlamda da hijyen ve denetim mümkün olamıyor.
Evet. E, tabii zaten kayıt dışı olunca bir sürü haksız rekabet ortaya çıkıyor ve haksız rekabetten dolayı da sizin de e, söyleşimizin başında söylediğiniz gibi bir sürü arkadaşımız sistem dışına itildi. Sistem dışında e, şu anda tekrar yeniden yapılanmaya, yeniden kurgulanmaya çalışıyor. Ancak tabii burada e, özellikle bu Ramazan ayı e, iftar çadırlarında e, dikkat edilmesi gereken ya da iftar çadırlarının dışında yemeklerin dağılması anlamına gelen konu bana göre e, İstanbul İl, İl Tarım Müdürlüğümüze çok büyük bir görev düşüyor. Bu e, denetimlerinin özellikle Ramazan ayında sıklaştırarak e, ruhsatlı yemek fabrikalarından e, yemek alındığının, yemek dağıldığının, mahallelere ulaştığının, çünkü e, bu e, yemeklerin evlerde tüketileceğini de varsayacak olursak yetişkinlerin dışında çocuklarımız da yiyor. Dolayısıyla denetimin ve bu soğuk zincirin çok doğru olması gerekir. Aksi halde e, Allah göstermesin bir sürü istenmeyen e, bir sürü nedenlere yol açabilir.
Evet, nakl- nakliyesinde sorunlar olabilir.
Tam ha evet tabii tam hayır yapalım derken bir şerre e, sebep olmuş olabilirsiniz.
Evet.
Olabilir diye düşünüyorum.
Peki e, bu menüler içinde neler olacak ve ne kadarlık bir maliyet var? E, belediyelere maliyeti hani eskisinde e, Ramazan çadırlarına göre daha mı ucuz yoksa daha mı pahalı?
Şimdi biraz daha pahalandı. Sebebi de şu, nakliye işte ortaya girdi ve kapkacak dediğimiz işte sefertası aşağı yukarı bir ailenin bir sefertası yirmi liralık bir e, bir emtia gibi gözükür. Yani onlardan dolayı bir bütçede artış var.
E, tabii e, özellikle bu Ramazan çadırlarını bir kez daha döneceğim. E, hayırsever iş adamlarımız ve tüm iş adamlarımız neredeyse finanse ediyor. En azından özel sektör ayağından bahsediyorum. Dolayısıyla ekonomik bir krizin içerisinde giderken biz artık bu Ramazan ayı çadırlarındaki menülerimizi de ekonomik ve müşterilerimizin bütçesine göre yapmaya başladık artık. Yani bugün dört çeşit sıcak bir yemek, yanında bir iftariyelik ve bir bar, bir şişe suyuyla beraber yarımda ya da çeyrekte pidesiyle beraber dört buçuk liralık bir bütçeye sahip. E, bu bütçenin içerisinde tabii bu baz fiyat. Bazı arkadaşlarımız ya da bazı yerel yönetimler bunu e, şilinkli kaplara ya da işte lunchbox'lar dediğimiz kutulara konuyor. Bu işte maliyetleri artıyor. altı liraya kadar, yedi liraya kadar da iftar menüsü oluşabiliyor ama yani sağlıklı bir yemeğin e, çadırın dışında evlere servis edilerek yenmesinin anlamı da neredeyse dört buçuk liralara geliyor. Tabii bu sokak çadırlarının tamamen kalkmış anlamına da gelmiyor. Yanlış anlaşılmasın bu.
Bazı belediyeler devam ettirecek.
Sembolik, tabii sembolik olarak zaten bir otağı gibi bir çadır kuruluyor ve bu çadırlar çok önemli. Zaten merkez teşkil ediyor. Yani bugün İstanbul'un birçok yerine belki işte araçla da ulaşamayacağınız ya da oralarda bulunamayacağınız yerlerde de özellikle mesela biz Avcılar bölgesi, Beylikdüzü bölgesinde yaptığımız işlemlerden bir tanesi de bu. Evlere duyuru yaparak insanların evlerinden yakın çadırlara gelerek oradan alıp evlerine götürmesini uygulamasına geçtik ki bununla ilgili de bir sıkıntı yok.
Evet.
Zaten yıllardır biz bunu bu şekilde yapıyorduk.
Evet, dört buçuk lira dediniz. Ee, normalde şirketlerin aldığı rakam tava- taban fiyat bu mudur? Yani dört kap yemeği e, iftariyelikle birlikte dört buçuk liraya hani evde mal etmek mümkün değil neredeyse.
Bakın ben çok net söyleyeyim. Yani bu rakamlar, dört buçuk liralık rakamlar bizim kar edebileceğimiz ve karlılıklarla yürüyebileceğimiz rakamlar. Hiç problem yok. Yani eğer dört buçuk liraya bir catering şirketi dört kap yemeği satabiliyorsa zaten problem yok. Tabii e, küçük bir ayrıntıya burada tırnak içinde girmek lazım. Menülerin özellikle bu et fiyatlarının artışından dolayı biraz daha e, tavuk etine, biraz daha sebzeye, biraz daha bakliyata dönüştüğü bir nokta.
Onu soracaktım, evet.
Bu benim bahsettiğim yani bir hayırseverin ben bu sene e, birkaç çadırda birkaç yemek dağıtmak istiyorum dediğinde baz olarak sağlıklı bir yemeğin üretilip servis edilebileceği bir baz fiyat.
Evet.
Dediğim gibi yedi liralara da kadar çıkabilen yemekler var ama bu söylediğim öyle, öyle bakarsanız işte beş yıldızlı otellerde seksen eurolara, yüz elli eurolara e, çıkabiliyor.
Çıkabiliyor.
Evet.
<laughs> Peki e, siz de bahsettiğiniz et fiyatları e, yükseliyor, gıda fiyatları birçok e, kalemde yükseliyor. E, bu sektörü nasıl etkiliyor? Yemek sanayisini nasıl etkiliyor? E, hani menüleri mi değiştirdiniz? Dediğiniz gibi tavuk eti mi, sebze mi ağırlıkta e, iş yerlerine verdiğiniz yemeklerde durum değişti mi?
Vallahi bu işte son altı aydaki etle ilgili herhalde sizinle de en az iki kez konuştuk bu konuyu. Ee, ithalatın açılmasıyla ilgili bir takım şeyler gevşemişti. Fakat Türkiye'de yani çok gariptir ki bunu Tarım Bakanlığımız da belki farkında, diğer yetkililer de farkında. üç dört tane et e, ticareti yapan spekülatörlerin eline bırakıldı bu iş. Daha doğrusu Et Balık Kurumu bu süreci aslında daha doğru, daha etkin yönetebilirdi diye düşünüyorum. Bu etkinliği karşısında bunu fırsat bilen e, ve bunun için bilenen e, et tacirleri diyeyim daha doğrusu bu konuyu aslında e, çok önemli ve hassas olan bu konuyu maalesef ki önünü tıkadılar. E, bu konuya dönük ben e, Tarım Bakanlığı Müsteşarımızla zaman zaman telefonla da olsa görüşüyorum. Hüseyin Bey, bu konuyu çok fazla indirip kaldırmayalım. Bu fırsatçıların eline sanki e, şey sürüyoruz, yani ekmeğine yağ sürüyormuşuz gibi oluyor dediler. Aslında et fiyatları şu anda normal şartlarda karkastan bahsediyoruz. Çünkü karkası baz almamız lazım. on iki buçuk liralarda olması gerekirken maalesef bu fırsatçılar Türkiye'nin çeşitli mezbalarına giderek sanki et fiyatları bu rakamlardaymışçasına on iki buçuk liralık eti on beş liraya alırız, on altı liraya alırız diyerekten et fiyatlarındaki bu yangını bir türlü söndürmüyorlar. Önümüz Ramazan. Ya bu insanların beslenmesi lazım.
Evet.
Aynı zamanda dediğiniz gibi çadırlarımız başladı, işte iftarlarımız başladı vesaire. Yani et yememek için, yedirtmemek için ellerinden geleni yapıyorlar. Onlar da belki haklılar. yirmi milyon ton et tüket, stoklamışlar. bir lira düşerse yirmi milyon lira, bir lira yukarıya gelirse yirmi milyon kazançlar oluyor.
Evet, bugün Temmuz enflasyonu açıklandı. Koyun eti e, fiyatı Temmuz'da yüzde altı artmış. Dana eti fiyatı yüzde dört nokta dört, tavuk eti de yüzde beş nokta yetmiş iki.
İşte bu gördüğünüz gibi hala devam ediyor bu.
Yani hala da özellikle üreticiler tarafında bu yüzde yedilere çıkıyor. Üretici fiyatlarda daha yüksek bir artış var.
Kesin.
Temmuz'da bir Ramazan öncesi bir artırım, e, hareketi izleyebiliyoruz.
Ya Ramazan'daki zaten bu yıllardır yaşam, yaşanan şeyler aslında son iki yıldır zaman zaman aşmaya başladık. Özellikle bu sene e, bakliyat ve tarım ürünlerinin diyeyim, yani eti ve hayvansallığı bir tarafa bırakacak olursak rekoltemiz oldukça iyi. Dolayısıyla bu şükredilebilecek bir şey. Özellikle bakliyat yakasında çok büyük şeyler değişmedi. Aslında protein tarafında bir problem yok.
Protein tarafı, e, oradan karşılanabiliyor.
Ama inanın bana bu et fiyatlarıyla alakalı konuya tekrar geleceğim. Çünkü enflasyonun yüzde altı diyorsunuz. Yani ortalamaya baktığınızda yüzde otuz, yüzde otuz beş arttı. Yüzde yüz otuz beş. Ya böyle bir şey yok. Lütfen yani burada bütün kamuoyuyla paylaşarak yani bu fırsatçılara meydan vermeyelim. Üstelik bunların yani e, Türkiye'de yüzlerce binlerce kalmadı zaten et. Özellikle et sektöründe orta ölçekli işletmelerin tamamı neredeyse bitti. Yani bunların bilinenleri biliniyor. Yani dolayısıyla burada isim vermek ya da zikretmek gibi bir eğilimimiz yok ama yirmiyi geçmez, yirmisini de kontrol altında alsın ki bu fakir fukara işte Ramazan ayı geldiğinde ya da ben ya ya da işletmecilerimiz, herkes ekonominin çarklarında, eğer bu rakam Türkiye'nin yıllık ortalamasına bakarsanız çok net üç milyar dolar şu anda Türkiye'nin herkesin cebinden çalınan para bu.
Evet, bugün e, Tüketiciler Birliği de Ramazan'da pasif direniş başlatmış. E, özellikle fiyat arttıran e, üreticilere e, karşın, perakendecilere karşın alacağınız bir kiloysa yarım kilo alın. İşte e, hem alımınızı düşürün. Bu şekilde onların elinde kalacak ve mecburen fiyat düşürecektir diye o, e, Tüketiciler Birliği de böyle bir e, çare bulmuş tüketiciler nezdinde. Çünkü bir şey yapamıyoruz. Et tüketmek zorundayız ve alıyoruz.
Ya tabii ki bu e, saygı duyulacak belki bir, bir konu ama yani bugün Türkiye'deki ekonomik o evrim diyorum, ben artık kriz demeyeceğim buna. Bu ekonomik evrim süreci içerisinde yani bir sürü ünlü iş adamımız, bir sürü ünlü bürokratımız televizyona çıkıp simit alın, simit satın, simit yiyin ya da ev ekonomiye can verin derken yani böyle bir uygulamanın Ramazan ayının içerisinde olması bana göre çok doğru bir şey değil.
Ekonomiye can verin.
Ama hani bu, bu anlamda onların yapacağı bu pasif direnişle de ilgili
Hı hı. Belki fiyatı çok e, gereksiz artan, e, fırsat fırsat bilenler için.
yani olabilir, belki o ürünlerde olabilir ama yapabileceğimiz çok daha önemli şeyler var. Ee, bu sivil toplum örgütleri, özellikle bizim biliyorsunuz Sağlıklı Gıda Platformu'nda biz bunların hepsiyle ayağa kalkıyoruz. Hep beraber güç birliği oluşturalım. Yani tüketmemek yerine tüketimi artırabilecek bu olgularla ortaya çıkıp ekonominin bu gidişatına yani belki nokta kadar da olsa leke vurmayalım diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü sonuçta hepimiz kendimize dönüyoruz yani.
Evet. Peki e, sektöre bakarsak tekrar e, sektör e, krizden önemli oranda etkilendi. Çünkü e, KOBİ'ler etkilendi, e, yemek alıcıları etkilendi. Sizler de etkilendiniz. E, ne oranda bir küçülme vardı? Tekrar büyümeye geçti mi?
Yemek sektörü son zamanlarda dediğimiz gibi ciddi bir kıpırdanma içerisinde. Çünkü artık ekonomideki bu büyüme verileri de ortaya çıktı biliyorsunuz. İlk beş yüzde açıklandı vesaire, bu konularla ilgili bizim yüzde otuz beşlik gibi bir e, daralmamız söz konusuydu. Bu yüzde otuz beşlik daralma ikinci çeyrek itibariyle, yani Temmuz'un e, sonu itibariyle baktığımızda e, yaklaşık yüzde yirmilere falan, yani yüzde on beş gibi tekrar toparlanma olduğunu görüyoruz. En azından biz kendi içimizdeki Yemek İstanbul'u bir barometre olarak düşünecek olursam tüm sektörün yüzde otuz beşlik kaybı yüzde yirmi, yirmi telafi ettik gibi gözüküyor.
yüzde yirmi beş kaybın, yüzde yirmi beş, yüzde otuz beş kaybın yüzde yirmi beşini telafi ettiniz.
Yani bu, bu şu anlama geliyor. Artık yani öz sermayesini tamamlamış, Ar Ge'sini tamamlamış, altyapısını tamamlamış büyük sanayi kuruluşlarımız artık kapasitelerini eski o işte bilinen ya da bilinmeyen e, bu ekonomik krizde elenen firmalar ayıklandıktan sonra şu anda full kapasiteyle çalışmaya başladılar. Hatta Çerkezköy bölgemizde, Hadımköy bölgemizde birçok bizim müşterilerimiz artık gece gündüz yirmi dört saat neredeyse mesai yapıp gerçek mesleğini yapan kuruluşlar büyümeye başladı. E, bu da bizi sevindiriyor işin açıkçası. E, parakende sektörüne baktığınızda parakendede de bizim müşterilerimiz var. Çünkü yemek sektörü biliyorsunuz barometre gibi. Onlar da yeni mağazalar açmaya başladılar işte. Çeşitli zincirlerle beraber e, yapılan. Yani dolayısıyla bir bakıyorsunuz işte e, özellikle Tarımdaki e, işte Ayvalık'tı, Bergama'ydı, o bölgelerde iş adamlarımızla beraber e, birlikte kol kola giren ek sanayicilerimiz oradaki çiftliklerle ortak olarak mesela zeytin, zeytinyağı ya işte ne bileyim birçok noktadaki e, işlerini Türkiye pazarına ya İstanbul pazarına artık taşımaya başladılar. Çünkü artık sanayici işletmelerimizin büyük bir bölümü de artık tarıma doğru eğildiler. Yani bu da bizim için sevindirici. Bunu niye aktardım? Çünkü yemek sektöründe biz üreticiyle ne kadar e, iç içe olursak yemekteki kazancımız ya da yemekteki ekonomiye dönüş o kadar daha e, verimli oluyor diye düşünüyoruz. Ya bunun için mesela ben çok net e, hemen işte belki de bu hafta sonuna doğru gidip orada anlaşmalı çiftçilerle onların ürettikleri, bakın tarlayı demiyorum, ürettiklerini daha verimli halde alabilmeyi hedefliyoruz. Onları pazara daha hızlı getirmeye çalışıyoruz.
Yani
Bu da bize
üretici artıyor. Bu da sizin girdi maliyetlerinizi azaltıcı bir etki yapıyor.
tabii ki tabii yani bunu işte biz zeytin zeytinyağında uyguluyoruz. Mesela gelecek dönemdeki yani bir dahaki sefer konuştuğumuzda mesela bu süt süt mamulleri et olabilir, hayvancılık olabilir ama biz artık şunu yaptık. Aradaki insanları çıkartıp direkt tüketimle nihai tüketimin arasında bizler girerek bu işin artık biraz daha böyle spekülatif hareketlerden ziyade direkt kendimizin mal alacağı yerleri tespit etmeye çalışıyoruz.
Toplu alım, ortak alım, e, şeklinde oluyor.
Ya biraz da o onun gibi yani o sanayide başka biraz daha e, hızlı yayıldı. Mesela ortak elektrik almak gibi, ortak doğalgaz almak gibi. Mesela biz bunu Hadımköy'de çok net yapıyoruz. Hadımköy'de ortak satın almalar yapıyoruz.
Ortak satın alma şeklinde.
Ama tabii bunun da bazı kendi içinde kıstasları var. Yani bu kıstasları da doğru yapmak lazım. Elektrikti vesaireydi, enerjiydi bu konularda çok uygun ama yani hizmet alımında bu böyle bir şey yok. Çünkü hizmetin tanımı yok. Yani hizmet niye tanımı yok? Herkesin e, vücuduna göre kıyafet dik- dikmiş gibi bir şeyiniz olacak. Yani terzisiniz sonuçta.
Evet. Peki, e, iyileşme başladı dediniz. Hani kaybımızın önemli kısmını telafi ediyoruz dediniz. Sektör, e, bilinen rakama göre üç yüz elli bin kişi istihdam ediyor. E, full kapasiteyle çalışanlar arttığına göre siz istihdamda artış habercisi olabilir misiniz? Haberini verebilir misiniz?
Tabii canım kesin. Kesinlikle bu konuda e, hatta bir şey söyleyeyim. E, hani konumuzla da ilintili olduğu için bu Ramazan ayındaki evlere yemek servisinin bize getirdiği, sağladığı durum e, Ramazan ayında biz işçilerimizi yemek e, azaldığı için e, şeye gönderdik. İzin, izinlerini kullandırdık. Şimdi tam tersi yedek eleman alıyoruz. Hatta part-time elemanlar almaya başladık. Ama yemek sektöründe yani Ramazan sonrası biz e, izine gönderdiklerimiz ya da ücretsiz izine gönderdiğimiz o kriz esnasında gönderdiğimiz her yirmi kişiden yedisini geri çağırmaya başladık.
Yani istihdam artışı var sektörde.
Evet, istihdam artışı var. Evet, var.
E, ciro artışı var mı?
Ciro, ciro, ciro çok artış anlamında ciro artışı var ama karlılıklar çok yok. Yani iş var, kapasite artıyor. Fakat karlılıklar işte hep oraya dönüp geliyoruz. Çünkü bizim temel taşımız et. Et konusu, kırmızı et bu, bu kadar yüksek fiyatta olduğu müddetçe karlılıklar azalıyor. Onu söyleyebiliriz.
Türk yemekleri et, e, ete dayalı tabii ki.
Evet.
E, sebze oranları artsa da hani etten vazgeçilmiyor değil mi?
Et, et mutlaka. Hayır, bu bir de E, bir başka konu daha var tabii. Etin e, hepimizin alması gerektiği bir protein biliyorsunuz. Özellikle işte okullarımız açılacak vesaire, bu okullarla ilgili işte birçok sıkıntılar var.
Gelişme çağındaki.
Bunları konuşmamız lazım. Gelecekle ilgili işte çocuklarımızın bu etle beslenecek. Bu sene ben size söyleyeyim. Yani e, okullardaki, özel okullardaki yemek fiyatları geçen sene biliyorsunuz yirmi liraları konuşmuştuk. Eğer böyle devam ederse otuz liralara falan çıkar diye korkuyorum ben. E, do- dolayısıyla ya et vermeyecekler ya da onları otuz liralara çıkaracaklar. Dolayısıyla böyle de bir sıkıntı var. İşte e, en son gelirken sahada birkaç tane e, kırmızı et üreticisiyle konuştuk. Böyle olursa Ramazan'da, Ramazan'ın ortalarında et kırk liralara falan çıkar diye kendilerinin söylemleri var. Yani dolayısıyla bir kez daha hani burada e, sektörün içerisine dönecek olursak sektörümüz e, istihdam anlamında da e, ekonomik anlamda, ciro anlamında da artışlarımız devam ediyor. Ancak karlılık anlamında çok ciddi sıkıntılarımız var. O karlılıkları işte bu sene ar yılı deyip kendimizi avutuyoruz.
Evet, ithal ette e, çare olmadı sizin deyiminize göre.
Evet, aynen öyle. Yani o derdimize derman olmadı. Oysa bizim çok büyük beklentilerimiz vardı. Hala beklentilerimiz var. Hala Tarım Bakanımıza burada seslenmek istiyorum ben. Yani özellikle Et Balık Kurumu bünyesinde bunun doğru bir hareketti. Ancak şöyle de yapılabilir diye düşünüyoruz. Biz hep önerileri de koyuyoruz ortaya biliyorsunuz. Ee, belki modül modül küçük özel işletmelere düzgün, dürüst, bu işi hakikaten hakkaniyetiyle yapabilecek, o şablonun içerisine girebilecek firmalara bu ithalatın önünü açılarak ithalat da belli bir zaman, ama biz hep ithalat olsun istemiyoruz, yanlış anlaşılmasın. Bu et e, barometresi, yani fiyatları dengelendikten sonra kapatılsın, hatta üreticimize destek versin, yeni ırklar getirilsin, onun destekleri neyse, sistemi neyse o, o tarafa tekrar dönülsün ama ne olur fırsatçılara izin verilmesin. Yani bugün dünyada on lira ortalamada et yerken Türkiye'deki insanların kırk liralara elli lira et yemeleri e, hem insani olarak benim vicdanımı sızlatıyor, hem de Türkiye'deki ekonomik değerler üç milyar dolar gibi bir paramız uçup gidiyor. İşte işletmeler geleceğe dönük yatırımlar yapamıyor kar edemedikleri için. Dolayısıyla bütün hepimize zarar yani bu.
Evet, peki. Çok teşekkürler Hüseyin Bey. E, sektörün e, bir fotoğrafını çektik sizin sayenizde. E, umarız daha da büyüme gerçekleşir sektörün.
İnşallah.
Peki, çok teşekkürler.
Sağ olun.
Evet, ekonomi gündeminin bu bölümünde hazır yemek sektörünü konuştuk. Yemek İstanbul Genel Koordinatörü Sayın Hüseyin Bozdağ konuğumuzdu. Yeni bir ekonomi gündeminde tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.